İşte gitti Almanya'ya. Almanya'da kimlerle resim çektiriyor? P K K'nın Almanya'daki uzantısı durumunda olanların bir araya geldiği kişilerle bir toplanıyor. O paçavralarını Avrupa Parlamentosu'nda sergileyenlerle beraber resim çektiriyor. Değerli kardeşlerim, istikametini kaybetmiş. Demokraside ve ekonomide attığımız her adım bunların kabusudur. Sermayelerinin ellerinden gittiğini gördükçe hırçınlaşıyorlar. Yalan ve iftiranın dozunu artırıyorlar. Her fırsatta milleti sokağa davet etmelerinin sebebi bu. Bay Kemal, kimseyi sokağa çıkartamayacaksınız. Bak sana bir şey söyleyeyim. Burası Paris değil. Burası Hollanda'da değil. Sen eğer Gezi olaylarındaki gibi bir şeyler yapmaya tevessül edersen, o televizyon ekranında neydi belirsiz, kendini bilmez, haddini bilmez, birilerinin sokağa davet etmesiyle iş yapacağını zannediyorsan, bilesin ki bu millet on beş Temmuz'da FETÖ'cülere ve uşaklarına nasıl bu meydanları dar ettiyse yine dar ederiz. Bunu böyle bilesin. Sen on beş Temmuz gecesinde Atatürk Havalimanı'ndan tankların arasından kaçıp Bakırköy Belediyesi'ne gitmiş olabilirsin. Ama bu defa kaçmaya fırsat bile bulamazsın, onu bil. Onu bil. Onun için de bu milletin evlatlarını, sendikaları sokağa davet etmekle bir yere gidemezsin. Eğer gücün yetiyorsa işte sandık. Ne yapacaksan gel sandıkta yap. Öyle meydanlarda asla. Buna fırsat vermeyiz. Gereğini de yaparız. Korkunun ecele faydası yoktur Bay Kemal. Türkiye'nin bu ana muhalefet zihniyetinden kurtulmasına az kaldı. Şurada üç buçuk ayımız var. Hazırız değil mi? Üç buçuk ay sonra sandıklardan evvelallah AK Parti'yi çok daha güçlü bir şekilde çıkarmaya var mıyız? Ama benim sizden bir ricam var. Dün sabırlı olun. Önce bir sonra siz.
Bak, Zeytinlik operasyonunu yaptık mı? Yaptık. Afrin operasyonunu yaptık mı? Yaptık. Şimdi Sincar'ı yaptık mı? Yaptık. Her zaman teröristlerin beynindeyiz. Onların açtıkları çukurlara onları gömüyoruz, gömmeye devam edeceğiz. Zira teröristler benim milletimin başına bela olmaktan çıkacak. Hep birlikte Allah'ın izniyle vatanımıza, sınırlarımıza saldıranlara karşı bedelini ödetiyoruz, ödeteceğiz. Her ne kadar içeride bile bundan rahatsız olanlar varsa onlara da buradan selam. Bay Kemal, bak sen de bunları iyi bil. Bu teröristlerle el ele kol kola dolaşma. Bunlardan sana fayda yok Bay Kemal. Yerli ve milli ol. Bu teröristleri savunmaktan vazgeç. Bunlarla kol kola olmaktan vazgeç. Teröristlerin uzantılarıyla omuz omuz olmaktan vazgeç. Şimdi otuz bir Mart'ta yine onlarla beraber yola çıkmaya hazırlanıyor. Bay Kemal, açık ol açık. Dürüst ol dürüst. Bu millet de seni bir şey zannetsin ya. İşte geçtiğimiz günlerde C H P'nin başındaki bu zat çıkmış, İstanbul üzerinden bizi eleştiriyor. Hem de su diyerek, doğalgaz diyerek eleştiriyor. İstanbul C H P döneminde susuzluktan kurumuştu. Kokmuştu. Osmanlı'dan kalma çeşmelerin önündeki su kuyruklarının ucu gözükmüyordu. Tankerlerle taşınan sularla insanlar hayatlarını idame ettirmeye çalışıyordu. Gençler, siz biliyor musunuz? Yalova'dan Kuruçeşme'ye denizden tankerle, gemiyle su getirdiler. Ya bir gemi, iki gemi İstanbul'da ne yapar? C H P bu ya. C H P bu. Biz geldik, bu işi bitirdik. Ama bunu Bay Kemal de bilmez belki. Çünkü Bay Kemal Kağıthane'ye Kağıttepe diyecek kadar İstanbul'a uzak.
Bu ülkeyi tek parti devrinde bir dilim kuru ekmeğe muhtaç edenler İstanbulluları da bir yudum suya hasret bırakmıştı. Biz göreve gelir gelmez hemen kolları sıvadık. Gerektiğinde dağları deldik. Gerektiğinde boğazı geçtik. Ama İstanbul'u suya kavuşturduk. Her zamanki gibi eline yalan yanlış rakamlar, bilgiler tutuşturulmuş. Onunla milleti kandıracağını sanıyor. Neymiş efendim? İstanbul'daki beş yüz seksen bin konutun suyu, dört yüz doksan üç bin konutun doğalgazı kesikmiş. Buna yalan demek yetmez. Bunun adı kuyruklu yalandır Bay Kemal. İstanbul'daki toplam altı yüz milyon üç yüz bin abone içinde borcundan dolayı suyu kesik olanların sayısı yirmi üç bindir. Bir başka ifadeyle binde otuz yedi düzeyindedir. Aynı şekilde arıza ve borç sebebiyle doğal gazı kapalı olanların oranı da yüzde biri dahi bulmuyor Bay Kemal. Kaldı ki bunların hepsi de geçici durumlardır. Bir süre sonra aboneler tekrar hizmet almaya devam ediyorlar. Daha önce de söylemiştim. Aslında bu zatın durumu siyaset biliminin değil, psikolojinin ve psikiyatrinin konusudur. Kardeşlerim, bu zatın ruh halini gösteren bir başka örnek de sanayi üretimimiz konusundaki iddialarıdır. Neymiş? İthalat olmadan sanayici üretim yapamıyormuş. Yani diyor ki sanayici dışarıdan metal getirip araba ihraç ederek yanlış yapıyor diyor. Vah zavallı vah. Artık dünyada bir şeyin yüzde yüz yapıldığı yerler çok nadirdir. Ve ithalat, ihracatın adeta altyapısını oluşturur. Ama haberi yok bunlardan. Kaldı ki bizim ihracatımızın da belli bir oranda ithalata dayalı olduğu açıktır. Ömründe tek bir üretim yapmamış, tek bir eser ortaya koymamış, tek işçi çalıştırmamış, ticaretle merhabası olmamış birinden başka bir mantık beklemek elbette mümkün değildir. Türkiye'nin şanssızlığı, ana muhalefet partisinin işte böyle bir zihniyetin esareti altında bulunuyor olmasıdır. C H P yönetimini asıl rahatsız eden artık Türkiye'nin namerde muhtaç olmamasıdır.
Evelallah ülkemizin ayağına pranga vuran bu tür kadrolara hiç şüphesiz milletimiz hak ettiği cevabı sandıkta demokratik şekilde verecektir.
Habibi Edib'in Muhammed Mustafa'ya salat ve selam arz ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, burada Cumhurbaşkanımızın önderliğinde açılışını gerçekleştirmek üzere hayırlı eserler için toplanmış bulunuyoruz. Açılışını gerçekleştireceğimiz bu güzel eserlerimizin milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyoruz. Sen lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.
Evet Esenler, hazır mıyız? Maşallah. İnşallah otuz bir Mart'ta Esenler'den gerçekten görülmemiş çok büyük bir zafer bekliyoruz. Buna hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerim.